Hadi bakayım.
Tamam söylüyorum.
Neye uğradığımı şaşırdım.
Oha.
İlayda ama gerçekten odanın içine ettiniz şu an. Ya
Temizleme hiç gerek yok. Bir daha yiyeceğim.
Bu ne ya? Merhaba sayın seyirciler.
şey haber spikeri.
Evet. <laughs> Bu sefer böyle başlıyoruz. Bugün kremşanti cezalı challenge yapıyoruz. Soruları bilmeye çalışacağız. En yakın tahmini yapan kazanıyor. Tahmin yapamayansa krem şanti şuraya bir güzel bocalıyoruz. Surata bam. Yani hepsi her seferinde ona gidecek zaten.
Evet ya.
O yüzden ben hiç... Bir de bir şey diyeceğim. Şu an dışarı çıkma yasağı var.
Evet.
Ve o yüzden biz malzemesiziz. Yani tabak bu.
Evde olan şeylerle.
Evde olan şeylerle bu kadar yapabiliyoruz. Krem şantiyi normal sütle krem şanti tozunu çarp, çarptık böyle. Çırptık öyle yaptık.
Ama çok çok başlıyoruz.
Ya ne yapacağım İlayda?
Azıcık sohbet edelim.
Et o zaman.
Ee nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Tamam o zaman hadi başlayalım.
Ben yemek istemiyorum. Onu yemek yüzüme istemiyorum.
Zaten yiyemezsin, oruçlusun.
Yüzüme yemek istemiyorum.
Tamam.
Gerçi ben yiyeceğim. Niye şey yap?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben yiyeceğim deme ya.
Oha oha oha. Bir göster. Çok fena duruyor. Ben yemek istemiyorum onu.
Ben istiyorum.
Söyle.
Ben kendim atabilir miyim böyle?
Başlıyoruz.
Evet.
Başlıyoruz.
Başla.
Hayır, Gamze atacak.
Gönder gelsin.
Tamam tamam. Çok güzel.
Develer tek seferde kaç litre su içebilir?
Tek seferde kaç litre?
<laughs> Çok kolay ya. Dur bakayım.
<laughs> Çok kolay.
Çok. Üniversite sınavı sorusu herhalde bu.
Develer kaç litre su içebilir?
Tek seferde.
Yaklaşan kazanıyor değil mi?
Evet. Develer tek seferde kaç litre su içebilir?
İlk sen söyle hadi bakayım.
<laughs> Bir dakika, niye ilk ben söylüyorum?
İlk sen söylüyorsun.
Sonra sırayla ama.
Tamam.
Dur ne diyeyim? Deve bu yani. Bir litre.
Ben de bir litre demek istiyorum. <laughs>
Aynı olmuyor maalesef.
Bir litre olmuyor mu? Ben de bir buçuk litre diyorum.
Şu an aşırı az.
Evet, siz malsınız. Develer, deve, develer tek seferde içiyor zaten.
Gerçekten mi? Tek seferde ama.
Ee, çok uzun süre su içmiyorlar sonra.
O zaman iki, üç litre.
Dayanabiliyorlar.
Hayır, artık çok geç,
Değiştirmek istiyorum.
Hayır tamam çok geç.
artık çok geç. Öyle bir dünya yok.
Ben iki buçuk dedim zaten.
Bir de sen buna çok uyuyorsun. Hep yakın cevaplar verme.
Evet.
Aşırı uçuk şu an.
Zaten şey Can zaten İlayda kazandı.
Evet. Hadi bakayım.
Tamam söylüyorum. Söylüyorum. Oha.
Ama birden yapma, ağzı açık olunca görürsün.
Bir şey diyeceğim. Sen manyak mısın?
Aa unuttum oruçlu olduğunu.
Heyecanlandım.
Saçımı yaptım, farkında mısın?
<laughs> Hop.
Ya daha cevap söylenmedi. Niye hazır olmadan yapıyorsun?
Kaç?
iki yüz elli litre idi.
Ya bu manyak ya. Ver şunu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Heyecanlandım.
Ya.
Çünkü bu hep büyük konuşuyor, ben kazanıyorum. Fark ettiniz mi?
Göremiyorum.
Etmelisiniz.
Bu ne ya?
iki yüz elli litreydi.
Ben niye size hep bakarak? Tamam ben kazandım. Çok zekiyim çünkü.
Ya iki yüz elli ile bin litre arasındaki farkı bakın diyoruz yani.
Şaşırmadınız.
iki yüz elli ne ya?
Ha. Güzel miydi?
Gerçekten bir litre ne ya?
Krem şantiyi de çok koymuşsun.
Evet ya.
Ve ağzına geldi şu an. Ağzını sil güzelce. Temiz yeriyle.
Bir şey diyeceğim, neye uğradığımı şaşırdım.
Oruçlu olduğunu unuttum.
Sizde öyle oldu mu?
<laughs> Çok eğlenceli, tavsiye ediyorum.
Ne oluyor dedim ya. Şaka yapıyor sandım. Duracak sandım. Dur.
Tamam yedim.
Gerizekalı.
Ama güzel yapamadım. Yarısı oldu.
Çok koydun. Kızın suratı krem surat.
Ya saçıma, saçımdan ne istedin?
Yıkanmayacağım mı sanki?
Burada değildi ama.
Olsun.
Ne?
Iy, ağzıma geldi, ağzıma geldi. <gasps> Bismillah, bismillah. <laughs>
<laughs> Çok iyisin.
Dünyanın en yaşlı insanını soruyorum. Kaç yaşındadır?
Söylesin.
Bin. Şaka yaptım.
Ağızdan bir kere çıkınca biter.
Oha!
Ben şey diyorum, iki yüz.
Ee, yüz on yedi.
Bir dakika saçımı şey yapmak istiyorum.
Bin ne lan?
Şimdi sen bana nasıl yapmışsın?
Dur. Ama ben saçını yapmak istiyorum.
Dedi ya. Ay konuşamıyor. Sehpa verin şuna. Sehpa ver.
Ay çok komik. Ay. Dur ne kadar, kaç kat vereyim? <laughs> Ay.
Akıyor akıyor, düşecek.
Ay çok komik.
Düşecek düşecek.
Sen silsene.
Saçı full gitti ama saçını şey yap.
Benimki de.
Bir de buna diyordu.
Ha bak onun saçına.
Şimdi ağzı çözülsün bir konuş. Şu an.
Evet, ben şu an daha demin konuşamadım çünkü oruçluydum, ağzımı açamadım. Ee, Gamze, senin ilk başta...
Oruçlusunuz.
Evet. Canım kuzenim ya.
Gerizekalı mısın bak? Yapıştı.
Bir dakikada en fazla kaç hamam böceği yemiştir?
Kim?
Bir işte.
Şaka yapıyorsun.
Oha.
Evet.
Ö.
Kesin bu Çinli. Bir dakikada. Kaç desem karnım gurulduyor. Kaç olsun?
Canım mı çekti? <laughs> Bir dakikada.
Yalıyor.
Ben buldum.
Buldun yani. Kaç kere yediyse artık. Tamam şey diyorum ben. yirmi.
on beş.
Ben kazandım.
Çok az söylüyorsun.
otuz altıydı.
Saymıyorum.
Hadi bakalım.
Bir dakika tamam. Şöyle yapabilir miyim?
<laughs> Nasıl?
Çünkü ağzım şöyle yapayım.
Oldu canım, eline koyayım o zaman ben.
Ma sen de böyle yaparsın.
Bantlayın.
Ama öyle elim mahvolur, saatim mahvolur.
Olsun.
Dudağını böyle yap.
Saati çıkarayım. Olmuyor öyle.
Emin misin İlayda? Ben karışmıyorum yani, elim batacak.
Ya öyle çok saçma olur.
Bence de. Heh, öyle yap bak, çok mantıklı o. Kamera burada. Kamera burada.
Abi oruçlu olmasak birden böyle yapıştırsa daha iyi. Şu an korkuyorum.
İşte birden yapıştırayım şu an o zaman. Çok zevkli ya. Çok zevkli. Gizem gel sana da yapayım. Çok zevkli. Bunu ben bir, birkaç kere falan çekelim biz bunu. Çok zevkli. Evet. Soruyu alalım.
Cerrahi müdahale olmadan en çok kilo veren ne kadar kilo vermiştir yani? <clears throat> Soruyu soralım.
Söyle.
Ne kadar sence?
Bu arada kilosunu vereyim mi? O kilodan indi diye.
Hayır.
Hani o kilodan o kiloya indi verebilir.
Ha, ver ver.
Ee, altı yüz otuz beş kilodan inmiş.
Hmm.
İyi ki vermiş.
Kaç kilo vermiştir?
Kaç ayda dedin?
Ay yok.
Ha tamam, iki yüz.
Ben de
Ne? dört yüz mü? Ben iki yüz elli demek istiyorum.
üç yüz.
Ee, solunum yetmezliğinden hastaneye kaldırılan adam dört yüz on dokuz kilo vermiş.
dört yüz diyecektim zaten.
Niye veriyorsun be adam?
Bir de biraz aranızda fark olsun. Hani kim daha yakın olduğunu düşünelim. Aralarda kalsın rakam.
dört yüz diyordum zaten ben. Sonra senin yükselme.
Niye? Hayır, niye veriyor o kadar? Ben onun yüzünden bunu yiyeceğim. Yemek zorunda mıyım? Üç kere peş peşe ya. Ben biliyordum bunu hep ben yiyeceğime. Tamam Gamze. Bokunu da çıkarma.
Küfür etti.
Böyle koyarım ve giderim.
Gel bakayım.
Dur sakin. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Canım kuzenim, seninle canlı yayın açacağız.
O zaman azıcık değdireyim burnuna.
Evet lütfen.
Hayır.
Ama bir şey söyleyeceğim. Burnu böyle, ben evet böyle yapayım. Burnuma giriyor ya. Yapmak istedim. Ben çok korktum.
Hadi.
Heyecanlandım biraz, olamaz.
Hadi. Ne yapıyorsun? Fotoğraf mı çekiliyorsun?
Hayır. Tamam bir dakika. Yapacağız. Ama bakayım.
Hayır.
Ağzı Ya.
Ha, iyi bari gelmedi.
Orayı temiz.
Ne oldu? Ha, bir şey yok orada. Yapma, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Oyunda böyle bir şey yok. Öyle bir, böyle bir şey yok oyunda.
En hafif kadın kaç kilodur?
Çok mu aradım bu soruları?
Ne sorayım?
Ne sorusun yani?
yirmi kilo. Hadi söyle.
yirmi kilo mu acaba?
Gayet normal sorular.
otuz. Yok.
Bebek sayılıyor mu? <laughs>
En hafif kadın. yirmi beş.
Ne yaptı?
Sen de.
Bebek sayılıyor mu?
Kadın. Hani kadın.
Kadın. yirmi beş dedi. yirmi beş olması imkansız. Emir bile yirmi beş kilo. <laughs> Ben otuz diyorum.
Ne otuz ben diyecektim.
Hadi.
dört nokta beş kilogram.
Ne? Bunun kadın olduğuna emin misin?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bu insan mı?
Boyun, boyu hakkında şey yok yani. Küçük bir şey.
Evet. Boyunu söylemedi.
Hiç mantık yürütmüyorsunuz ki.
Doğru. Cüceler var.
Yine mi ben yedim? Bir şey diyeceğim. Yanıma yap sadece.
Mm-mm.
Ben de öyle yaptım.
Bir şey diyeceğim.
Mm-mm.
A- şöyle bir parça al, sadece ağzına tut.
Aa, evet. Sen var ya zekisin ha. Bu gidişle üniversite sınavında kazanacaksın.
Ne sandın?
Öyle demedi ama.
<laughs> Ben böyle yapmak istiyorum.
İlla eli orada duracak yani.
Emin misin? Bence bu daha kötü ama. Bence de değil mi?
Bir deneyelim.
Elin falan hep batacak.
Evet.
Onu ağzına koy.
Lan sadece ağzına koy.
Bantlayalım mı? Ama burnuma da giriyor.
Burnunu da sok o zaman.
<laughs>
Zaten ağzına gelmedi ki.
Hmm, ama gözüm. Dur.
Bu odayı temizleyeceksin.
Dön diyelim ama.
İyi ki halıyı kaldırmışız.
Bir şey söyleyeyim mi? İyi ki böyle yapmışım. Daha iyi. Çok iyi oldum değil mi?
Bir daha öyle yapmayacaksın ama.
Hayır, sen de böyle yap. Kokusu da çok güzel ya. Beni böyle ye diyor.
Sıra kimde?
Sıra İlayda'da.
Yine ben yiyeceğim anasını satayım.
Orada yapmadılar.
Keşke ilk başta yemeseydim ya.
Oo, iyi ki yemiş ha. Yoksa tertemiz olacak.
Gel aileye bakma.
Ne?
Panda oldu ya.
Dünyanın en büyük Japon balığı kaç kilogram ağırlığındadır?
Ben mi?
Evet.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Dünyanın en büyük Japon balığı kaç kilogram ağırlığındadır?
Bir daha alayım.
Harf mi alıyorsun?
Of.
Hadi.
En ağırı.
Hı hı.
Normali ne kadar ki? Normalini bilmiyorum.
Ya küçük balık yani.
üç gram bir şey yani.
Ne?
üç gram bir şey. Değil mi?
Ne? üç gram mı?
Gram değildir yani.
Ya bizde vardı ya Japon balığı. Onun dünyadaki
Akvaryumda falan.
Akvaryumda Japon balıkları var ya.
en büyüğünü soruyor.
Onun balina şeklini falan düşün yani.
Abi ben soruyu anlamadım galiba. <laughs>
Japon balığını biliyor musun? Böyle turuncu.
Evet.
Hı.
Hı.
Onun dünyadaki en büyük balığı kilogramı işte.
Onun en büyüğü. Kaç kilo? Sen kaç kilosun?
Kilosunu soruyor.
Hı, onun da kilosu.
Ha. En büyüğü ama değil mi?
Evet.
Onun en büyüğü ne kadar boy ki?
Dünyanın en büyük.
Allah'ım ya sabır.
Bilmiyoruz zaten, tahmin ediyoruz.
Şey yap. Hmm, bana kolaylık yap, sen ilk ver. Çünkü üç tane ben yedim.
Tamam, bunu sen söyle.
Tamam.
Evet.
Bundan sonrakini sen söylersin.
Tamam.
Ee, kaçtır? altı yüz kilo.
altı yüz kilo
Ya da dur değişeceğim.
Dedi bile. Hayır dedin ama.
dedi.
Yok yok değişeceğim.
Hayır.
Ay sonra.
Ha.
altı yüz kilo ne ya?
altı yüz çok.
Ama
La altı yüz ne, insan bile o kadar olamaz.
ama bir insan yüz kilo olabiliyor. Balinayı düş.
Balina değil ki bu.
Balina değil ama biz şu an bir
Japon balığını ben...
Küçük balıktan bahsediyoruz.
Japon balığından bahsediyoruz.
Tamam da ben o Japon balığını büyük balina gibi düşündüm.
Ya bir sus söyledin işte. Oh be o yiyecek. Mutluyum. Ben de şey diyorum. Ee, altmış.
Hı, güzel bir tahmin yani. Seninkinin yanında. <laughs> otuz sekiz kilo.
Ben de otuz diyecektim biliyor musun?
Ay ne kadar azmış ya. Ben niye bu kadar büyük salladım?
Kalbim heyecanlandı. <laughs>
Tamam yok az koy. Çok kötü bir duyguymuş şu an anladım.
Ya.
Ama ben senin gibi bekletmiyorum.
Hadi. Oh.
Oha.
İlayda ama gerçekten odanın içine ettiniz şu an. Yastıklar falan hep gitti.
Göstereyim mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Göstereyim mi?
Hayır gösterme.
Hayır be. Bir şey söyleyeceğim.
Çok kötü gitti.
Ha. <laughs> İçimin yağları eridi.
Burayı da eriteceksin.
Bir kilo verdim.
İlayda senin yaptığın çok büyük şeydi yani.
Ama sen...
Ben sana hiç böyle yapıştırmadım.
Hayır.
<laughs> Ve odayı gerçekten sen temizleyeceksin. Ben bunu yapmadım.
Hayır. Herkes yaptığı yeri temizliyor.
Bunu ben... Tamam herkes yaptığı yeri.
Ama çok güzeldi. Neyse ben yeri mop yaparım ya.
Acısını çıkardın galiba.
Yastıklar falan gitti. Allah'ım yarabbim ya.
Değil mi?
Ne?
Acısını çıkardın.
Çok güzel.
Ama altı yüz kilo ne? Gerçekten ne? Herhangi bir uyarıcı kullanmaksızın bilimsel olarak en uzun uykusuz kalma rekoru kaçtır?
Ne?
Saat, dakika olarak söyleyebilirsiniz.
Saat olarak mı?
Hmm, normal uyumamış değil mi?
Bu en fazla altı saat uyuyamıyor zaten. <laughs> Tamam söyle.
Ama herhangi bir uyarıcı hani hap falan.
Uyarıcı ne? Ha tamam.
Ha hap falan alma tamam.
Dört demek istiyorum.
dört saat demek.
Hayır dört gü- gün.
Ha, dört gün olarak mı söylemek istiyorsun?
Evet.
Gün mü saat mi? Gün olarak mı söyleyeceğim?
Gün.
Ben de dört gün dayanamaz kimse ya. Ama şimdi insanlar o kadar acayip ki. altmış altı saat.
Şöyle, e, iki yüz altmış dört saat ile on bir gün
Bak ben ben biliyorum. Ben oynayacaktım orada.
kalmış.
Şaka gibi.
Ay, şu an kıyamıyorum ya. Yazık.
Ne oldu?
Saçlarımı şöyle ayırayım, çok temizlenmiş gibi. <laughs> Hadi.
Bu ne ya?
Bunu baştan yapsaydım.
Ne?
Hmm.
Yok bir şey.
Ferahlıyor musunuz?
Ya Rabbi.
Ya Rabbi şükür.
Çok güzel. Yemek istiyor insan bunu.
Al ye.
<clears throat> Bak bu sefer güzel yaptın değil mi?
Ben sana hep böyle yapıyorum.
Ama ben sana bu ikinci yapışım. Üçüncü.
Tamam hadi devam et.
Dünyanın yaşayan en kısa adamı.
Ne? En kısa.
Dünya.
Dünyanın en kısa adamı.
Yaşayan en kısa adamı.
En boy olarak mı yaşam olarak?
Boy.
Ha. Ne bileyim.
yirmi santim.
Sen de.
Ben de yirmi santim demek istemiştim. Bence hmm, kaç santim? on.
Minyonlar mı lan onlar?
El galiba bu. Bu abimiz yetmiş iki yaşında.
Ben de şey değilim.
elli dört virgül altı santim.
Ben de var ya kırk sekiz santim.
Uzunmuş lan.
Ben bu oyunda oynasam var ya hep yedirirdim size.
Aynen. Ama yetmiş iki yaşında yani on santim ne?
yetmiş iki yaşında mı?
Bebek mi?
Neyse yine ben kazandım. Hadi bakalım.
Adam diyorum.
Hadi gel. Hayır öyle yapmak yok.
Burnuma ve ağzıma giriyor.
Benim gelmiyor.
O ben oruç için yapıyorum.
Ben değil miyim?
Tamam da ben kendimi korumak istiyorum.
Böyle yap.
Hayır.
Nefesini tut.
Ben böyle yapacağım.
Dünyanın yüzüne en fazla iğne saplayan insanı.
Hmm, beş yüz.
Ben de yedi yüz.
iki bin dokuz.
Bin diyecektim de korktum.
Bekle.
Ne güzel patladı.
<laughs> Bu güzel aç almak, evet. <laughs> Mumya gibi ya. Çok sakin değil mi? <laughs> Yapma. Manyak ya.
Çıkar.
Ben sana böyle yapıyor muyum?
Peçete. Gözümü temizlesene. Gözümün içine girdi.
Of.
Gözümü, şu gözümü temizle.
Tamam temizliyorum işte. Geriye kaçmasam bile çok iyi olacak.
Tamam.
Ay şu halimize bak ya.
Göz kapaklarıyla en fazla ağırlığı çeken insan kaç kilogram çekmiştir?
Ee, göz kapağında. Çok çekemez ki, göz kapağı bu.
Kilo ve gram hesabına söylüyorum.
Gözüm çok acıyor.
Kilo değildir bu. yedi yüz gram.
Ben soruyu, ben bir gözümü
<laughs> Şu an halimize gülüyorum.
Benim gözüm acıyor.
Sen beni nasıl eve gideceksin?
Ben bunu nasıl atacağım bu videoyu?
Evet.
Hadi söyle, ben yedi yüz gram dedim.
Ne soruyu ben hiç dinlemedim.
Göz kapağıyla ağırlık taşımış bir insan.
yedi yüz gram.
Kilo olarak söyleyebilirsin.
Kilo. Ağırlık taşımış.
Kaç kilo taşımıştır mesela?
Açık mı? Gözü. <laughs> Gözü kapalı mı taşımış?
Ne bileyim ya.
Nasıl olmuş? <laughs>
<laughs> Açık taşıyacak hali yok ya.
Bak gözünü kapalı taşıdıysa açık mı?
Açık.
Bir şey diyeceğim, sen gözünü nasıl, yani göz kapağıyla ne kadar taşıyabilir ki?
Ha. Ben sen ne kadar dedin?
yedi yüz gram dedim, kilo olacağını düşünmedim çünkü.
Gram. Tabii ki de kilo olamaz.
Sen kaç dedin?
Bence
yedi yüz gram.
üç.
üç gram.
üç. Sen
üç yüz de bari kurtar.
ne oldu? üç. Anlamadım ya.
Asla vazgeçmiyor. <laughs> Bak ona bir şey veriyorum, torpil yapıyorum. üç deme diyorum, asla vazgeçmiyor.
üç, üç kilo mu gram mı?
Gram mal mısınız?
Ha, tamam üç gram diyor, tamam.
Gram almışsın.
Cevap ne?
üç gram diyorsun.
üç gram işte, normal bir şey.
Hayır, üç demiyorum ya.
üç gramın ne kadar olduğunu bilmiyor musun?
Saçmalama.
Hani sen bile taşırsın onu da.
Tamam üç gram diyorsun, bir şey yok üç gramda. üç gram iyi. beş mi desen yoksa?
Ben gülmüyorum. Ben eğlenmiyorum. Hiç bu videoda hiç eğlenemedim.
Tamam beş de. Tamam beş de. on de.
Beşi mi Gizem? <laughs>
Hayır ya, manyak mısın? Beş ne Allah aşkına?
beş iyi, beş iyi. O da bilmiyor ki cevabı.
Yedi dedi değil mi bu?
yedi yüz dedi.
yedi yüz dedi.
Oha! Ben yedi anladım.
Sen niye ona bakıyorsun ki?
Tabii canım, ona bakacağım yoksa yiyorum. <laughs>
Ben de ne alakası var? Ben sanki biliyor muyum?
O da çok uzak verdi mesela. Neyse üç dedin. Bitti. Sizce?
Hayır.
üç dedin İlayda.
Bana şey...
Tam üç yüz olsun.
Aynen üç yüz olsun bari yani, bilmiyorum, bir yerden kurtarsın.
dört yüz on bir kilo dört yüz gram. dört yüz on bir kilo dört yüz gram.
dört yüz on bir kilo mu?
Aynen.
Ben anlamadım.
Al fotoğrafı da böyle.
Bir şey diyeceğim, imkanı yok.
İmkansız kilo.
Fotoğrafa bak.
Bakayım, ben de istiyorum.
Ben de bakmak istiyorum.
Koyacağım onu, koyacağım.
Versene be. Oha.
Ha.
Ben de bakmak istiyorum.
Tamam ver.
Bu adam geri zekalı galiba.
Şaka gibi.
Ne?
Neyse, yiyorsun.
Ben mi yiyorum?
Evet. İki.
Çok hızlı vurma.
Tamam.
Şoka uğruyorum, yemin ediyorum.
Ama sen hızlı vuruyorsun.
Ben bir kere hızlı vurdum. O da peş peşe olduğu için.
Tamam hadi. Çek ellerini çek.
İyi ki çok hızlı vurma dedim ha.
Hızlı vurmadım. Keşke kolyeni çıkar.
İstiyorsan sil.
Açma gözünü.
Kolyem battı mı?
Her yerimiz battı. Bak bana.
Sadece gözlerimi silsen yeter.
Tamam öyle yapıyorum.
Tamam.
Şimdi en uzun tırnağı soruyorum.
Oha, onu biliyordum. Ama unuttum.
Hatırlıyor musun?
Ama görselini hatırlıyorum.
İlk sen söyleyeceksin zaten. Evet.
Tamam, ne?
En uzun tırnağın santimi mi?
Santimi, metresi neyse.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bir kere şık versin. Olmaz.
Hayır, olmaz. Söyle.
Ee, en uzun tırnak.
Metre olarak söyle.
Bence üç.
üç metre.
üçe taktım ben.
Ben nereden baksan on derim yani.
Oha.
on metre derim.
Cevabımız on metre.
Gerçekten mi? Tam tutturdum.
Tamam bekle. Peçete ver. Kedi de susmuyor.
Hadi.
Artık alıştın değil mi?
Ben yani bugün yemekte krem şanti yemek istiyorum. Lütfen. Temizleme hiç gerek yok. Bir daha yiyeceğim.
Sıra kimde?
Bende galiba. Evet.
En fazla parmaklı kadın. Ee, el ve ayak dahil.
E mi yani? Sinirlendim. Ben gitmek istiyorum. Bunları şey yap, biple.
Dur, benim on parmağım var. Ayağımda da on.
<laughs> Bunu hesaplıyorsun yani.
yirmi. Evet, yirmi bende var. Normal bir insanda yirmi parmak. Ben şey diyorum.
Saat kaç?
yirmi.
yirmi mi diyorsun?
Evet.
Mal sende yirmi var zaten.
Salak mısın sen?
yirmi dedi bile.
Aa, ben yirmi mi?
Hayır dedi dedi dedi.
Bir dakika ben... Hayır, yirmi bende var zaten.
Dedin.
Manyak mısın?
Hayır yirmi diyorum dedin.
Saçma.
Mızıkçılık yapma.
Saçma.
Hem bunu hangi akıllasın?
Bir şey diyeyim, ben on parmağım var diye düşündüm.
Hayır.
Bir şey değil mi? Yorum hani şikayet ederler ben.
Evet, bence de yirmi dememem gerekiyor.
Hayır. Bana ne?
Ya tamamen otuz diyecektim gerçekten.
O zaman yirmi birde.
Lan yemin ederim otuz diyecektim. yirmi çıktı ağzımdan.
Bana ne?
on, on tane fazla söyleyecek.
Hayır.
Kaç diyorsun?
Ben kırk diyorum.
otuz bir. yirmi kırk İlayda kazanıyor.
Bir farkla mı?
Evet.
Sakın hızlı vurayım deme. Sakın. Dağılıyor her yere.
Aklıma böyle bir şey gelmemişti ama şu an geldi.
Dağılıyor diyorum her yere.
Kendi tutuyor ve sıkıyor. <laughs>
Gerizekalı mısın?
Hep battım.
Gerizekalı mısın ya? Hep döküldü.
Şeker bir kız oldum. Yağmur yağsa eririm.
Bir şey diyeceğim, biz böyle nasıl aşağı ineceğiz?
Krem şantinin kokusu o kadar güzel ki yemek istiyorum.
Ben hayır, şu an midem bulandı.
Niye?
Sabahtan beri onu kokluyorum.
Evet, çok eğlendik denemez aslında. Galiba siz de eğlendiniz. Biz eğlenmedik hiç burada.
Ben çok eğlendim böyle o öyle.
Öyle ben de çok eğlendim.
Ama onda çok eğlendim gerçekten.
Evet, o çok eğlenceli. Yüzüne vurma olayı çok bitiriyor yani.
Evet. Evet.
Ama nasıl şu an banyo yapacağımızı hiçbir şekilde bilmiyoruz. Biz bu videoyu çekmeden önce dedik ki yüzümüze bulaşır. Biz onu iki sileriz, ıslak mendil falan, akşama da yıkanırız, biter. Şu anki halimiz. Şu an nasıl gideceğiz?
Şuram bile oldu.
Banyoya nasıl gideceğiz onu bilmiyorum. Mahvolduk. Böyle tahmin etmemiştim.
Hadi.
Ama ilk ben yıkanacağım.
Hayır, ilk ben. Bunu tartışmayalım Gamze. Burada misafir olan benim.
İşte bak sen misafirsin.
Tamam, misafirim.
Benim sözüm geçer.
Hayır. Evet. Tabii ki de benim. Biraz da benim hayır. Gizem karar ver kim? Kazanan kişi değil mi? Hayır öyle bir şey yok. Bence en çok batan. Keşke bunu. Ben. Ben. Senin üstün battı sadece. Neden batacak daha? Saçlarıma baksana. Benim de saçlarım bak.
Beğenmeyi,
Abone olmayı unutmayın.
yorum da yap.
Yok, yorum da yapmayı. Hoşçakalın. Bu ne ya? Bana sarılmak isteyen var mı? Bana sarılsam ne yapabilirsin ki?
Beni öpmek isteyen var mı?
Gözüm acıyor.